Bayram ne zaman bayram olur? Bayram, İslam dünyasında çocuklarımız yatağa aç girmediğinde bayram olur. Müslüman ülkelerin evlatlarının yüzü güldüğünde bayram olur. İslam dünyasında huzuru, mutluluğu, güzelliği konuştuğumuzda bayram olur. Ancak maalesef on bir ayın sultanı Ramazan ayını tamamladık. Bayrama ulaşırken hüzünlüyüz, mutsuzuz. Çünkü uzun bir zamandır Çin zulmü altında ezilen Doğu Türkistan halkının yaşadığı sıkıntıları biliyoruz. Uzun süredir yine İsrail zulmü altında ezilen Filistin halkının ortaya koyduğu mücadeleyi biliyoruz. İşte bu ortamda dünyanın farklı noktalarında Müslümanlar maalesef eziliyor, şiddete uğruyor, ayrımcılığa tabi tutuluyor. İşte biz bu bayram bunu tefekkür etmek zorundayız. Müslümanlar neden bu halde, İslam dünyası niye böyle sorusunu kendimize sorup bir cevap bulmak zorundayız. Aksi halde bundan kurtuluş imkansız. Bu düşüncelerle mübarek Ramazan bayramınızı tebrik ediyor. Sağlık, mutluluk, huzur ve güzellik içerisinde nice bayramlara ulaşmayı diliyorum. Saygı ve muhabbetlerimle.